Evet hanımlar, Beyza'nın sunum masası çok renkli görünüyor ve ortada olmazsa olmazımız kısır var. Sen iyi bir gelin evi izleyicisisin galiba.
Evet. Evet aslanım. Ve bu ve bu yoğurma kısır. Hataylıların özel.
Vay. Kim yaptı?
Kardeşimin kayınvalidesi yaptı. Kendisi de Hataylı ve salçası dahil Hatay'dan.
Hataylı.
Biz de evde onu kullanıyoruz.
Ne diyorsun ya? Hemen bunu tadacağım.
Tabii ki aslanım.
Ben bir tek kısıra hayır diyemiyorum ya. Bence dünyanın en özel ve en güzel lezzeti bana göre tabii kısır.
Evet.
Çok seviyorum ben.
Bu da kızlar.
Hadi bakalım hanımlar. Güzel mi? Nasıl buldunuz? Sunum tabaklarından
Yorumlar.
Ee, genel olarak bakınca güzel fakat şuradaki peçetelikteki yüzüğü beğenmedim.
başlayalım mı? Evet.
Şu ince güzel duruyor.
Neyini? Evet.
Ama bu gümüş olmasa mıydı? Çünkü masadaki bütün detaylar gold, çay kaşığına kadar çok ince, bence çok güzel duruyor şöyle.
Hmm.
O yüzden sanki yüzük gold renkte olsaydı daha güzel olabilirdi diye
Teşekkür ederim.
Söz savunmadan.
düşündüm.
Evet, e, şöyle bakın parlıyor yine böyle e, içindeki metal altın sarısı. Yani bunları e, tabii çok e, böyle kaliteli parçalar değil, böyle altın sarısı ama gümüşe dönüyor zamanla. Ben de bir yıllık evliyim, güneş görmediği için Aslı Hanım dolabın
Bir şey söyleyeyim mi? Evet.
Renk mi değiştirdi?
içinde. Evet, dolabın içinde bak hayatım hala içinde sarı kalan yerler var.
Bak ben gördüm ama
Evet, dolabın içinde hiç kullanılmadığı için.
nasıl bir materyalden yapıyorlarsa.
Bir de fark ettiniz mi Aslı Hanım, fikrinizi uyguladım.
Ha canım. Evet, tabii benim biraz değişikti ama o da olur.
Evet. Evet.
Beyza da hiçbir şey kaçırmıyor.
<laughs>
Hemen anında.
Evet.
Mesela böyle düz bir peçetemiz var. Ee, böyle de bir peçetemiz var. Bunu bu şekilde yapamaz mısınız? Hep dikkatimi çekti. Bekliyorum, bekliyorum.
Tek düze.
Kimse de yok. Mesela bunu da buraya bu şekilde koyun. Böyle de yapabilirsiniz gibi geliyor.
Evet, çok orijinal.
Bardakların rengini beğendim. Masaya yakışmıyor mu yakışmıyor mu o kadar arada kaldım. Kötü kesinlikle durmuyor. Farklı bir renk olsa mıydı da arada kalıyorum. Evet. Bilmiyorum yani bardaklarda çok böyle yarı yarıya yani fikrim.
Aslında standardın dışına çıktım. Hep beyaz cam, hep beyaz cam yeter. Ben de işte böyle bir kombi yaptım. Farkındaysanız tabaklarımın desenleri böyle bir krem rengi kızlar. Ben de krem kahve uyumu yaptım Aslı Hanım.
Evet, sanki böyle Rana'cığım uymuyor mu?
Evet. Evet.
Bu da degrade ya.
E, ama masada bir renk kargaşası mı var o zaman?
Evet. Yok.
Masa örtüsü gri.
Evet.
Yok, bu mavi.
E, peçe yüzük gümüş gibi duruyor. Yani bence gri, sence mavi olsun.
Bana da karmaşık geldi.
Işıktan dolayı evet birazcık maviymiş.
Evet.
Evet kaldırınca mavi detayları
Bakın
Hı hı.
gördüm.
Su yeşili gibi. İçinde de krem renkleri var Aslı Hanım.
içinde hatta yani şu tonlar var
Evet. Bu kadar uyum.
Büyük bir tablodan
içerisinde, dikkat edin.
Bence çok uyum.
baktığım zaman bana gri gibi görünüyor.
Keşke açık tonlarda bir masa örtüsü olsaymış.
Dokusunda.
Pembe ayaklar var, gümüş ayaklar var.
Şey, şunlar mı aşkım?
Sunumluklarım hem gümüş hem altın sarısı.
Bunları arkadaşım yaptı. Aslında benimkilerin hepsi altın sarısı ve beyaz.
Sadece bunların ayakları farklı çünkü bunu arkadaşım yaptı. Bu da aktarılamayacak bir şey olduğu için.
Doğru.
Anladım. O zaman
O yüzden.
Onu
başka tabii ki.
Aynen. Ha, bence de.
değerlendirmeyelim. Aha.
E, ama e, şu mesela şu konuda hak veririm. Sunum kaşıklarım gümüş, altın sarısı almalı mıydım?
Evet.
Evet almalıydım. E, sadece o konuda e, size hak veriyorum ama bunlar mesela altın sarısı. İki tane burada.
Aa, güzelmiş bıçağın.
Evet, bir tane daha var orada Aslı Hanım.
Ayrıca tatlı kaşığı göremiyorum.
Takım.
Kupta tatlılarım var ama tatlı çatalı var
Çok güzel duruyor.
Sol tarafında hayatım yine masaya uymadığı için karışık olmaması
sadece.
Özellikle kaşık.
adına kenara koydum. Kulpları e, tadarken e, kaşıkları ikram edeceğim.
Takım olarak almadınız mı siz bunları? Neden yok?
Takım ama içinde yok yani bu altı kişilik bir takım, on iki kişilik değil. Tatlı çatalı var aslanım, kaşığı yok.
Bence onda bir sorun
Olabilir.
Yani e, tabii bence de.
yaşamışsın olması gerekirdi. Çünkü ben şu ana kadar böyle bir şey görmedim.
Evet bence de olması lazım.
Biz tatlıyı neyle yiyeceğiz şimdi?
Yok hazırladım aşkım.
Çorba kaşığıyla mı yiyecek?
Aa.
Tabaklarını beğendim. Kaşıklarını da çok güzel. Ben de gold e, kaşıkları çok seviyorum ama kullanışlı değil diye, yıkayınca
Teşekkür ederim.
Hı hı.
kararma yapıyor diye
Ben makineye atıyorum.
Makineye atıyor musun?
e,
Bir yıldır atıyorum valla.
Aa,
kararma yapıyorlar
Evet.
vallahi hiçbir şey yok.
Evet
diyorlar da o
Hayatım marka marka
Aslı Hanım.
evet
Evet.
anladım.
değişiyor.
Evet.
İyi bir markanın olunca evet.
Evet. Eh, evet.
Evet, iyi bir marka.
Aynen.
Ee, bazı markalar ne yazık ki tabii ki kullanılan
Ama
Evet, benimki de
materyali sebebiyle.
biliyor musunuz?
makineye girmiyor ama çok nadir atarım ben de.
Aslanım bunu pazardan aldım ve kesinlikle kararmıyor.
Canım. Evet.
Makinede yıkıyorum.
Aa, ne kadar aldın?
Çok ilginç. E, altı tanesi on T L miydi? on beş T L miydi neydi?
Yok artık.
Ben çeyizimi çok uygun düzdüm.
Bayağı
üç yılımı aldı. Ama çok uygun ve indirimden aldım her şeyi.
Bravo sana.
Evet.
Bravo.
Bardaklarımı tek tek aldım. Takım değil.
Farkında mısınız? Bu bakır gibi duruyor.
Evet, bakırı
Evet.
Evet.
andırıyor
Gold.
Evet.
E,
kesinlikle.
Dönerli.
Bakır gold.
suplalarında da hemen hemen aynı deseni yakalamışsın.
Aynı desen. Evet.
Cam ama e, yine güzel yakalamış diye düşünüyorum.
Evet. Çok uğraştım kızlar.
Ne dersiniz?
Evet.
Evet, güzel.
Farklı mağazalardan e, çok uğraştım. Bir de aşkım şu çay bardağı yorumuna geleceğim. Bak desene değil düz cam. Kahverengi ca- e, çay bardağı olmazdı. Ben de ne yapabilirdim? Düz beyaz, goldsuz, sade, dümdüz bir çay bardağı aldım.
Tabii ki.
Başka bir seçenek sence olur muydu? Bana söyle.
Bir de ben yemek takımını sana uygun bulmadım.
Heh.
Biraz eski ve gündelik gibi duruyor. Desen olarak baktığımda.
Hı. Gündelik.
Senden daha farklı bir şey beklerdim.
Siz aynı fikirde misiniz Rana?
Sanki deseni biraz silikleşmiş gibi duruyor.
Evet.
Mo- Hani modeli öyledir illaki de.
Hı hı. Evet, evet.
Hani öyle, onu andırıyor sadece. Sanki makinede yıkamış da bu desenler biraz silikleşmiş, gerçek rengini kaybetmiş gibi.
Ha. Belki de ama ben de çok kibar, böyle ım, sade bunlar ha, bunlarla patlatabilirim diye düşündüm.
Şekli falan çok güzel. Evet, buna katılıyorum.
Buna da damla model diyorlarmış. Ee, böyle farklı olsun istedim.
Hı hı. Sen ne diyorsun Havva Nur?
Yani dediğim gibi ben günlük olduğunu düşünüyorum.